Hoş geldiniz Sayın Sinan Ergin.
Hoş bulduk. Elimiz boş gelmeyelim dedik. Size kitabımı ikram edeyim.
Oo, çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Çok severim kitapları. Çok mersi. Şimdi siz Türkiye'de ilk satış pazarlamacıları eğiten, taktikleri veren, öğreten kişisiniz.
Evet, doğru. <laughs> Doğru.
O yüzden biz bugün sizden taktikleri almak istiyoruz. Şöyle eğlene eğlene. Neler yani beynimizin içine giriliyor.
Çok güzel.
İnternetten işte perşembe günleri kadınlar daha çok alışveriş edermiş. İşte saat onda e-mail gelirmiş, öyleymiş böyleymiş. Bir anlamak istiyoruz sizden. Nedir bu?
Tabii.
Neler oluyor bize?
Şimdi bir kere şöyle bakmak lazım olaya. Alışveriş yapmak çok güzel bir şey bir kere. Yani bu kötü bir şey değil. İyi bir alışkanlık bu.
Tabii. Evet.
Fakat kritik nokta bu iyi alışkanlığı bir bağımlılık haline getirirsek işte o zaman büyük problem başlıyor. Yani bizim ihtiyacımız olmayan birçok şeyi almaya başlıyoruz. Peki gerçekten alışverişin altında ne yatıyor diye bakmak lazım. Alışverişin altında insanların mutlu olması yatıyor.
Evet.
Yani şöyle bir soru sorsak mesela, acaba iki taneden daha fazla kot pantolon olan kimler var acaba aramızda? Yani böyle bir ihtiyacımız var mı mesela? Yok esasında. Ama ne oluyor esasında? Biz kendimiz eğer mutlu hissetmiyorsak kendimizi şımartmak için alışverişe gidiyoruz. Şimdi benim size bu sefer tersini söyleyeyim. Yani satıcılara ne yapması gerekli olduğunu hep anlatmış durumdayım. Ama bu sefer alıcılar acaba ne yapsınlar ve ne yapmasınlar? Kritik konu şu. Bizim üç adım metodumuz vardır. Yani bir kişiye öncelikli olaraktan bir bilgiyi verdiğiniz zaman o bilginin içerisinde bir istek, arzu uyanması lazım. Biz niye istek ve arzuyu uyandırıyoruz esasında? Kimyasal salgılarımız var burada ve uyandırmış olduğumuz o arzu kimyasal salgıyla beraber bedeni eyleme geçiriyor. İyi bir pazarlamacı veyahut da iyi bir satıcının ana görevi karşıdaki insanı eyleme geçirmesidir. Biz esasında ne istiyoruz? Düzenliliği olan bir tüketici istiyoruz. O zaman da o tüketici gerçekten yani imkanı ölçüsünde hem kendisini mutlu etsin hem de biraz da ihtiyacı olan ürünleri almaya çalışsın. En üzücüsü olan nedir biliyor musunuz? Şimdi bu ürünleri aldılar. Eğer eve gidip bir yere koyup orada bırakırlarsa ve günlerce kullanmazlarsa biz bundan üzülüyoruz. O zaman mutsuz bir tüketici oluşmaya başlıyor ve alışverişe şevki azalmaya başlıyor. Satıcıların yapması gerekense gerçekten o ürünü kullandırmak aynı zamanda. Şimdi güzellik ürünleri alırsınız, kremler alırsınız.
Evet.
Bir anda orada bir şeye gelmişsinizdir. Bir kere sürersiniz, ondan sonra banyoda bir yerlerde, köşelerde kalmaya başlar.
Gaza.
Önemli olan o ürünle aranızda bir bağın kurulması ve devam etmesidir. Fakat bugünkü konumuz satıcıların nasıl satması üzerine değil de esasında alıcıların istedikleri, karar verdikleri ürünü nasıl alacaklarıyla ilgili. Bir insanın bir şey alabilmesi için beyninde o ürünle ilgili bir canlandırma gerekir. Yani siz o ürünle ilgili kendinizi meç edersiniz, canlandırırsınız. Bu canlanma olduğu zaman beyin bunun gerçek mi değil mi olduğunu algılayamaz ve o canlandırma ile beraber kimyasal salgıyı yayar ve eyleme geçer. Kritik nokta nedir esasında? Canlandırmayı azaltabilmek. Yani onun için esasında yani biz bir ürüne baktığımızda içimizden yavaş yavaş bir şeyler geçmeye başlar ve onu canlandırmaya başlarız. Çok basit bir tane teknik söyleyeyim. Hiç uzatmaya gerek kalmasın. Saatler tekniğe gerek yok. O anda lütfen iki defa nefes alıp verin.
Beyni durduruyor, gördünüz.
Aynen öyle.
Biz de demin on saniye kuralı diye bir kural başlattım ve çok seviyordu herkes.
Öyle mi? Ondan haberim yoktu.
Bunu altı yedi senedir yapıyoruz. Bir şey eline aldığın zaman şöyle Konuşmaya başla ürünle. Çünkü bilinçaltı karar veriyor ya, yüzde seksen alışlarımızı bilinçaltı karar veriyor.
Aynen. Aynen. Aynen.
Bilinçaltını şöyle bir sustur. Konuş onunla, sen istek misin, ihtiyaç mı? Benimle eve gelmen şart mı? Seni kaç kere kullanacağım? Seni almaya değer mi? Senin için kaç saat çalışmam lazım? Seni hakikaten çok istiyor muyum? <laughs> on saniye deli falan diyorlar, boş ver. <laughs> on saniye konuştum ve hakikaten ihtiyacım yok ve hakikaten istemiyorsam bırakıyorum.
Aynen.
Hani bir soluklandım.
Çok doğru. Basit bir örnek vereyim. Mesela bayanların en çok sevdiği şey nedir esasında? Diyet yapmaktır. Şimdi biz diyet yapma kararı aldığımız anda ne olur? Diyet yapma kararını verdik.
Karnım acıkır.
Aynen öyle. Eve gelirsiniz şimdi. Buzdolabı bir açarsınız, bir bakarsınız ki orada şimdi bir tatlı var. Hem de en sevdiğiniz tatlı. Büyük bir şeyle böyle kapatıverirsiniz onu böyle. Heyecanla sinirlenirsiniz.
Sinirlenirsin.
Sonra geçersiniz televizyonun karşısına, dünyanın en güzel programı Kadınca'yı seyretmeye başlarsınız.
Savaş var.
Fakat o sırada o tatlı nereye gitti acaba? Tatlı şu anda dolapta değil. Tatlı nerede? Aklımızın içinde. Şimdi vır vır dönüyor. Şimdi beyin diyor ki hadi ye, hadi ye, hadi ye. Oradan başka bir beynim, gene aynı benim beynim diyor ki dur bakalım yeme. Şimdi bak ne yapıyorum, ben strese giriyorum. En sonunda diyorum ki mantık yürütüyorum. Mantık o yüzden çok tehlikelidir. Duyguların yalancısıdır çünkü. Küçük bir parça ucundan koparıverdi. Ne olacak diyorsun. Yani bir şey olmaz ki ufacık parçadan. Sonra gidiyorsun dolaba, bir parça koparıyorsun, yavaşça geliyorsun.
Öyle.
Fakat beyin glikozla çalıştığı için onu da yiyince bu sefer buradaki arzulama lobumuz başlıyor. Haydi daha çok, haydi daha çok. Aman be diyorsun, Allah'ın günü mü yok ya? Yarın başlarım diyorsun. Ve bu sefer, aynen.
Fatoş teyze öyle mi oluyor?
Genelde öyle oluyor.
<laughs> Bu sefer dolaba gidiyorsun. O bölümü yalnız kameraya almamak lazım. Orada bir saldırı başlıyor çünkü. Hızlı biçimde hemen onu bitiriyorsun. Oh be diyorsun ya, tamam diyorsun. Yerine gelip oturuyorsun. Üç dakika geçmiyor. Aynı beyin bu sefer ne diyor biliyor musunuz? Ne diyor aynı beyin bu sefer? Bravo.
Pişman oluyor.
Pişmanlık başlıyor. Ya biraz önce bana ye ye diyen beyin biraz sonra bana aynı biçimde niye yedin diyor. Şimdi o zaman ben anlıyorum ki beyin doğru karar veremiyor. O zaman benim beynimi yönetmeye ihtiyacım var. Ana fikir buradan başlıyor.
Aslında pazarlama ve satış bizim günlük hayatımızın her yerinde, her an var, her saniye var.
Aynen. Her dakika.
Mesela bir karı koca arasında bile, mesela diyelim ki kadın kocasına bir şeyi pazarlamaya çalışıyor.
Aynen. Aynen.
Akşam sinemaya gidelim, değil mi?
Aynen öyle.
Şimdi diyelim ki e, siz eş olun ve bana akşam sinemaya gitmeyi pazarlamaya çalışın.
Şimdi evliliklerdeki en enteresan olay esasında pazarlamanın durmuş olması.
Bakın olayı çözdük.
<laughs> Sıkıntı burada.
Evliliklerde pazarlama dedik.
Yani pazarlama ve satış durunca ne oluyor o zaman? Orası yavaş yavaş zevksiz bir hale geliyor.
Ha.
Halbuki evlenmeden önce flört yaşarken devamlı pazarlama var, satış var. E bu sefer ne yapıyorsunuz? Karşınızda bir alışveriş var. Alışverişin olduğu yerde bir hareket, eylem, keyif ve zevk varken evlendikten sonra diyorsunuz ki o alacağımı aldım, vereceğimi verdim, bundan sonra bitti. Eğer siz çok güzel biçimde beni karşılarsanız, böyle güzel giyinmişseniz, eğer benimle ilgilenirseniz, şey yaparsanız ben yavaş yavaş bunun karşılığında size bir şey vermek isterim.
Evet.
Çünkü bir şey aldığım için. Ve belki de o zaman ben size soracağım. Hayatım sana ne alayım ya? Ben hakikaten bir şey almak istiyorum dediğiniz zaman pırlantayı söylerseniz daha etkili olur.
Ya ona
Ama direkt bana pırlanta al derseniz o işin olması çok zor olur.
Yani e, bir şekilde pazarlama faaliyetini satışta birleştirmeniz lazım. Bunu planlı programlı yapmanıza gerek yok. Severek yaparsanız o zaman içten olur. Karşıdan bu şeyi anlamış olur.
Ya tabii.
Ama birini böyle ikna etmek için yaparsanız orada biraz sahte, biraz şey bir şey vardır. Karşısı bunu hisseder ve hoşlaşmaz.
Evet.
İçten yapmanız lazım.
Bu nefes, hani dediniz ya dur bir nefes al filan. Şimdi mesela diyorum ki hani bey akşam e, beni sinemaya götürür müsün filan. Ne yapıyor? Nefes mi alıyor adam?
Hayır, bakın öyle güzel bir şey var ki burada.
<laughs> Dur ben bir <laughs> iki nefes al hop içine.
Tabii tabii.
<laughs> Hüseyin amca ne diyorsun?
Tabii ki.
Hüseyin amca ne diyorsun? <laughs> Mesela Fatoş teyze ile yapalım şimdi. Onlara ben bugün takıldım çünkü elli, elli bir senedir maşallah evliler.
Öyle mi?
Şimdi evet.
Genelde gidelim diyor da ben de ay bu akşam bu program var gitmeyelim diyorum.
<laughs> Dizileri kaçırmayayım diyor Fatoş teyze.
Dizileri kaçırmıyoruz, evet.
Hüseyin amca öyle mi diyorsun? Sinemaya gidelim mi diyorsun?
Evet evet.
Ne diyor? Hayır mı diyor? İstemiyorum.
Konsere gideceğiz. Sen de gel dedim. Yok ben gelmiyorum dedi. Şimdi ne yapayım?
Sen git dedim, ben gelmeyeyim.
Evet.
<laughs>
Pazarlama satış yapmıyor Hüseyin amca da şimdi burada.
İkna etmesi için demek ki fasılla ilgilenmediğine göre acaba başka ilgilenecek bir şey bulabilir miyiz? Keşke birbirinize daha fazla ilgilenseniz ne kadar güzel olabilir. Fasıla gerek kalmaz.
Mesela benimle e, şeylere gel diyorum. Turlara gel, seyahatlere gel, gelmiyor. Aman bu soğukta oraya gidilir mi diyor. E, ben de fasılda ne işim var diyorum şimdi.
O zaman işte bütün evliliklerde hep böyle mi oluyor? Ona gelmem diyor, ona gelmem diyor.
Yani e şimdi tabii yavaş yavaş şöyle bir şey var.
Ha öyle mi oluyor?
Sade evlilikler esasında direkt teklif ettiğimiz için hadi bunu al diyerekten böyle bir şey olmaz. Yani şimdi ben desem ki size bu kitabı al. Yani çok ihtiyacınız olması lazım. Bu ekmek değil ki.
Pazarlaması yok, evet.
Pazarlaması yok, bir şey yok. Çekiciliği yok. Herhangi bir şey yok yani. O yüzden demek ki benim önce karşıdaki kişiyi algılamam, anlamam ve ona göre bir şey yapmam lazım.
Evet.
Yani e, bir tanem seni çok sıkılmış görüyorum. Acaba senin için neler yaparım derseniz eğer yavaş yavaş konu açılacak. Neler yapalımın sonucunda fasıl da çıkabilir, seyahat de çıkabilir. Çünkü soru sorduğunuz zaman beyninizdeki nöronlar çalışmaya başlıyor. Yani o zaman yavaş yavaş size doğru gelmeye başlıyor. İlginizi çekmeye başlıyor. Yani ne tür kitaplar okumayı seversiniz?
Ben her tür kitap okuyorum.
Bak ne güzel. Şu anda beyninizi kim yönetiyor?
Çok okuyorum. Ben?
Hayır.
Kim?
Ben soru sorduğuma göre benim soruma cevaplıyorsunuz ve ben yönetiyorum.
Ha soruyu soran mı beyin yönetiyor?
Tabii ki.
Ha ben herkese hep çok soru soruyorum.
Ya <laughs> o yüzden öyle yani.
<laughs> Eyvah! Sır çıktı ortaya.
<laughs> O yüzden kritik nokta esasında karşıdaki kişinin beynini yönetmeniz gerekir ki istemiş olduğunuz cevapları alabilirsiniz yani.
Peki şunu soralım. Şimdi bir karı koca arasındaki pazarlama satış artması gerek dedik. Bir de mesela insanın kendini pazarlaması satması var.
Çok doğru. Esasında en güzel satış bence kişinin kendisine yapması lazım. Yani canı sıkkınken, negatifken, problemliyken, sıkıntılıyken birazcık olsun aynaya baksa, orada hakikaten hoş güzel bir şey var. Beğenmediğiniz bir şeyler var, saçınızı biraz tarayabilirsiniz, biraz bakım yaparsınız, sevdiğiniz bir kıyafeti giymeye başlarsınız. İnsan kendisine değer vermediği sürece, aldığı ürünleri daha değerli hale getirdiği sürece hiçbir zaman mutlu olamayacak. Ve bunun sonu yok. Bir daha ürün, bir daha ürün, bir daha ürün.
Evet. Sonsuz hiç bize bize ben bunu bilimsel anlamda hakikaten herhalde üç yüzden fazla kitap okumuşumdur, araştırma okumuşumdur.
Aynen.
Yok yok öyle bir şey yok. İstiyoruz, canımız istiyor. İnsanoğlu biz böyle yaratılmışız.
Aynen.
Sonsuzluk. Ama emin olun çok zengin olunca uçak istiyorsun. Uçak da yetmiyor, ada alıyorsun. Ada da yetmiyor, artık hani ne yapacağını bilemiyorsun. Çok zenginler daha fazla kahkaha atmıyor ki.
Yok, hiç alakası yok onun.
Bunu hep diyorum. Mesela nasıl bizim hissimiz var? Bir markete gidiyoruz. Beş aşağı beş yukarı alabiliyorsun her şeyi neredeyse.
Aynen.
Tamam, pirzolanın olmuş kilosu altmış lira ayrı ama, ama beş aşağı beş yukarı birçok şey alabiliyorsun pazarda. Ondan dolayı da almıyorsun. Ama dünyaya bakıyorsun.
Bravo.
Onu alamıyorum, tek taşı alamıyorum, bunu alamıyorum. Sinirleniyorsun.
Çok doğru, çok doğru. Ve burada olması gereken en önemli konu esasında kişinin kendisine yatırım yapması lazım. Kendisini alması lazım. Kendisini almadığı sürece kimse de almayacak onu. Sattığı ürünleri de almayacak.
Kendini kendine pazarla diyor burada Sinan Bey.
Ve bunu yapmaya devam ettiğiniz sürece dışarıdaki alışverişleriniz de düşmeye başlayacak. Çünkü kişi kendinden mutlu olmaya başladıkça dışarıya karşı bağımlılığı azalmaya başlar.
Şahane, şahane.
O yüzden insanların kendilerini yönetmeleri, kendilerini sevmeleri, kendilerini anlamaları bence çok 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 önemli. Düşünebiliyor musunuz ki kişi almış olduğu ürünü kendisinden daha değerli bir yere koyuyor. Yani pırlanta taş senden daha değerli olabilir mi? Hayır.
İmkanı yok.
Sen değerli olduğun için pırlanta taş çok güzel durabilir.
Evet.
Ama eğer sen bunu anlarsan o zaman pırlanta taşların çok daha fazlası sana gelmiş olacaktır.
Bir de şunu soracağım. İş görüşmesine gittim. Elimde özgeçmişim. Bekliyorum ve kendimi satış pazarlama yapmam lazım. Karşımdaki beni işe alsın.
Aynen.
Hemen bir tane tüyo verin.
Hemen yapmanız gereken bir şey karşıya konsantre olun. Kendinizi anlatmaya boş verin. Acaba C V'm sizde var. Neler yaparsak beraberce size çok daha fazla katkım olabilir. Neler yaparsak beraberce size çok katkım olabilir. Benden neler bekliyorsunuz? Ve yavaş yavaş onu anlatmaya çalışın. Evet, şu özelliğim sayesinde ben bunu yapabilirim. Bu özelliğim sayesinde bunu yapabilirim derseniz eğer karşılıklı ortak bir şeye başlamış olur. Ama oturup da kendinizi anlatmaya çalışırsanız oradan bir şey çıkmaz. Kritik nokta karşıya konsantre olun. Karşının neye ihtiyacı var ve kendi yetkinliklerinizi orayla birleştirirseniz o zaman başarılı olursunuz.
Yani ben iş görüşmesindeyim. Siz patronsunuz. Beni işe alacak ya da almayacak.
Aynen.
Ben geliyorum. Şöyle bir rahatça diyorum ki işte benim özgeçmişim. Beraber bakalım ben size nasıl değer katabilirim?
Evet, nasıl yardımcı olabilirim?
<laughs> Nasıl oldu?
Benden ne beklersiniz?
<laughs> Alır mı işe? <laughs> Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.